Azerbaycan, Karabağ'da terörle mücadele önlemlerini yürürlüğe koydu değerli izleyenler. Operasyonun amacı anayasal yapıyı yeniden tesis etmek ve Ermeni Silahlı Kuvvetleri'ni bölgeden çıkarmak. Azerbaycan Savunma Bakanlığı sivillerin ve altyapı tesislerinin hedef alınmadığını, yalnızca meşru askeri hedeflerin yok edildiğini açıkladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı Yevlah'ta Karabağ'daki Ermenilerin temsilcileriyle görüşmeye hazırız açıklaması yaptı. Ancak bunun Ermeni silahlı gruplarının silahlarını teslim etmesiyle mümkün olacağı belirtildi.
Azerbaycan, Karabağ'da düğmeye bastı. Anayasal yapıyı yeniden tesis etmek ve Ermeni Silahlı Kuvvetleri bölgeden çıkarmak amacıyla terörle mücadele operasyonu başlattı. Karabağ'daki Ermeni silahlı güçlerin son birkaç ayda Azerbaycan ordusunun mevzilerine ateş açması ve arazilere mayın döşemesi gerilimi tırmandırmıştı. Açıklamayı Azerbaycan Savunma Bakanlığı yaptı. 10 Kasım 2020'de imzalanan üçlü mutabakata aykırı şekilde Ermeni Silahlı Kuvvetlerin Karabağ'da varlığını sürdürmesinin bölgesel barış ve istikrara ciddi tehdit oluşturduğu vurgulandı. Bakanlık operasyonun gerekçelerini de sıraladı. Büyük çaplı provokasyonların önlenmesi, Ermeni Silahlı Kuvvetlerin bölgeden çıkarılması, sivil halkın güvenliğinin sağlanması ve anayasal yapının yeniden tesisi için terörle mücadele önlemlerinin devreye sokulduğu bildirildi. Rus Barış Gücü Komutanlığı ve Türkiye-Rusya Ortak Gözlem Merkezi yönetimine alınan tedbirler hakkında bilgi verildiği de kaydedildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Anar Eyvazov, Hocalı bölgesindeki askeri hedefler imha edilmiştir dedi. Bölgedeki sivillere bilgi verildiğini dile getirerek azami hassasiyet gösterildiğini vurguladı. Eyvazov, uluslararası hukuk kuralları çerçevesinde her türlü tıbbi destek ve yardımların gönderileceğini ifade etti. Laçın yolu ve diğer noktalarda insani yardım noktaları oluşturulduğunu belirtti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, lokal terörle mücadele önlemleri kapsamında Ermeni milislere ait birimleri imha ettiği görüntüleri paylaştı. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı da Yevlah'ta Karabağ'daki Ermenilerin temsilcileriyle görüşmeye hazırız açıklaması yaptı. Açıklamada ancak terörle mücadele tedbirlerinin durdurulması için yasa dışı Ermeni silahlı gruplarının beyaz bayrak çekmesi, tüm silahların teslim edilmesi ve yasa dışı rejimin kendisini feshetmesi gerekiyor. Aksi takdirde terörle mücadele tedbirleri sonuna kadar sürdürülecektir denildi.